Buraya gelenlere böyle diyebiliyor muyum? Benim bütün fotoğrafımı
2021-2022 yılında 1288 öğrencimize 8376 seans gerçekleştirildi. Aynı zamanda sosyal hizmet uzmanımızın gerçekleştirdiği kent turu gezisinde 324 öğrencimize 11 tur gezisi düzenlendi. Bununla birlikte kurs merkezlerimizdeki öğrencilerimize ulaşarak 1500 öğrencimize de 5 etkinlik düzenlendi. MERCİ Öğrenci Danışmanlık Merkezi'nde gerçekleştirdiğimiz rehberlik alanında eğitimsel mesleki rehberlikle birlikte öğrencilerimizi yönlendirici, düzenleyici, ayarlayıcı ve tamamlayıcı rehberlik hizmetleri sunuyoruz. Bu rehberlik hizmetlerinde okula yeni başlayan ya da işte ara verdikten sonra dönemlerine yeni başlayan öğrencilerimizin oryantasyon sürecini iyi geçirmeleri, okuma alışkanlıklarının geliştirilmesi, buna bağlı olarak da aylık, günlük ya da haftalık çalışmalarla farklı programlar düzenleyerek öğrencilerimizin gelişimine katkıda sağlıyoruz.
Merkezimizde çocuk ve ergen psikoterapisi, psikolojik testler, oyun terapisi ve ebeveyn danışmanlığı hizmeti vermekteyiz. Çocuk ve ergenlerin gelişim süreçlerini değerlendirirken onların tek ve biricik olduğuyla vurgusu yapılarak bakım verenlere de ebeveyn danışmanlığı sağlıyoruz. Merkezimize başvuran çocuk ve ergenlerde en sık gördüğümüz sorun dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ve sınav kaygısı olarak başvuruyorlar genellikle.
Dikkat, zamanlama ve kaygı sınav performansını düşüren bir etmendir ve bunun sebeplerini öğrenebilmek için biz MOXO dikkat testini uyguluyoruz.
Psikolog desteğini de çok rahat bir şekilde alabiliyoruz. Mesela sadece derste kalmıyoruz. Hani dış sebeplerden oluşan sorunlarımıza dahi buraya gelip danışabiliyoruz. Bize çok destek sunuyorlar gerçekten. Eşitlikçi bir eğitim sistemine tabi tutuyor buradaki hizmetler. Hani mesela ben YKS sürecine başladığım zaman dershaneye kayıt sürecimde özellikle bunun durumu var, bunun ihtiyacı yok, bu dışarıdan kendi eğitimini tamamlayabilir düşüncesini barındırmıyorlar. Gerçekten okumak isteyen, gerçekten ilerlemek isteyen her öğrenciye karşı destekleri sonsuz. Bu konuda gerek kendi çevremden, gerek arkadaşlarıma, gerek kendi kardeşime dahi yeğenlerim de olmak üzere hepsine tavsiye ettim.